Canlarım merhabalar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik dokuzuncu denemeye. Hazırsanız hemen ilk sorumuzdan başlıyoruz. Hadi bakalım. Buna göre Urartularla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Urartular ölüleri için oda mezarları yapmış, ölülerini eşyalarıyla birlikte gömmüşlerdir. Sümerlerin bulduğu çivi yazısını kullanmışlardır. Kale yapımında ilerlemişlerdir. Güzel yorumlar yapalım. A şıkkı, ahiret inancına sahip oldukları. Ne demiştik? Mezarlar varsa bu durum bize neyi gösterir? Ahiret inancını gösterir. Bu bir. Mimari alanda eserler yaptıkları kale örneğini verebiliriz sevgili arkadaşlarım. Doğrudur. Tarihi devirlere geç bir dönemde girdiklerini. Tarihi devirlere geç ya da erken girdikleriyle alakalı bir durum söz konusu mu? Hayır. O yüzden bunu bırakalım. Farklı uygarlıklardan etkilendiklerine kimlerden etkilenmişler? Sümerlerden etkilenmişler. Mezopotamya uygarlığından etkilenmişler. Doğrudur. Savunmaya önem verdikleri kaleler ya da surlar ne içindir değerli arkadaşlar? Savunma içindir. Bundan dolayı cevabımız C şıkkı olacaktır. İkinci sorumuz. Bu bilgilere göre tımar sistemi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Tımar sistemi Selçukluların uygulamış olduğu ikta sisteminin devamı niteliğindedir. Ekonomisi temelde ziraate dayalı olan Osmanlı Devleti'nde devlet mülkiyeti altındaki topraklar bir devlet memuru olan ve maaşların, maaşlarını tımarlarının gelirlerinden alan sipahilere bırakılmıştır. Kullanım hakkına sahip köylüler bu toprakları işletmiştir. Tımar sistemine ne demiştik? Osmanlı Devleti'nin bel kemiği demiştik. Tımar sistemi Osmanlı'da ekonominin temellerini atan sistemdir. Bu sistemde hazineden para çıkmaz. Memurların ve askerin maaşları hazine olmadan karşılanıyor değerli arkadaşlar. Bundan dolayı tımara ne diyeceğiz? Osmanlı Devleti'nin ekonomik temeli diyeceğiz. A şıkkı Osmanlı ekonomisinin temelini oluşturdu. Bakın diğerlerini açıklayacağım sizlere. Yüksek üretim için gerekli şartların sağlandığı, gerekli şartlarla alakalı bir durum burada söz konusu değildir. Gerekli şartların sağlanabilmesi için sipahinin, yani onların başındaki kişinin tüm şartları e, yerine getirmesi lazım. Bu sipahinin adaletli davranması lazım. Bu sipahinin köylülere çok iyi şekilde davranması lazım. Şartlar budur. Benzer şeklinin tüm, tüm Türk İslam Devletleri tarafından kullanıldığı. Hayır. Tüm Türk İslam Devletleri ibaresi zaten yanlış bir bilgi değerli arkadaşlar. Bazıları kullanıyor, bazıları kullanamıyor. İkta sistemini uygulayan ilk devlet Büyük Selçuklu'dur zaten. Tamam mı? Özel mülkiyet anlayışının gelişmesine katkı sağladığı Osmanlı Devleti'nde tüm topraklar devlete ait olduğu için özel mülkiyet kısıtlanmıştır. Kapıkulu Ocağı'nın asker temininde hayır, eyalet askerleri için gerekli olan bir sistemdir. Kapıkulu ocaklarında zaten Yeniçeriler var, merkez ordusu var. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır.
Üçüncü sorumuz. Buna göre Orta Çağ'da Avrupa'da görülen durumlarından hangilerinin sekülerizme aykırı olduğu söylenebilir? Sekülerizm ne demek biliyor musunuz? Laiklik demektir. Dini gündelik işlerin dışında tutmadır. Din ve devlet işlerini ayırmadır sekülerizm. Okuyalım. Siyasi anlamda sekülerizm, teokratik yönetim anlayışının aksine devletin din ekseninden uzak bir şekilde yönetilmesi gerektiğini savunur. Devleti ilgilendiren konulara dini inanışların karıştırılmaması gerektiğini iddia eden sekülerizm, din ile bütünleşen kuralları reddeder. Gördünüz mü? Laiklik. Atatürk'ün savunduğu bir düşünce sistemi zaten. İlk öncül, Papa'nın krallara kendi eliyle taç giydirmesi. Burada Papa'nın siyasi yetkisi var. Kralla iç içedir değil mi? Bu durum sekülerizme aykırıdır. Laikliğe terstir değerli arkadaşlar. İçin, işin içinde din var çünkü. Ekonominin temelinin tarımsal faaliyetlere dayanması Orta Çağ'da feodalizmin e, gerekçelerinden biridir. Feodalite biliyorsunuz ki gücünü topraktan alır, tarımdan alır. Bundan bahsedilmiyor. Eğitim ve bilimin Katolik Kilisesi'nin tekelinde olması. Eğitim ve öğretim dinin tekelinde mi? Dinin tekelinde. Bu durum laikliğe terstir. Sekülerizme terstir. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı. Bakın, teokrasi din ve devlet işlerinin beraber yürütülmesi, sekülerizm din ve devlet işlerinin ayrı yürütülmesidir. Tamam. Dördüncü sorumuz. Bu maddelerden hangilerinin doğrudan Osmanlı Devleti'ni savunmasız bırakmaya yönelik olduğu savunulabilir? Bakın sevgili arkadaşlarım. Savunmayı neyle yap- yaparsınız? Size soruyorum. Bir devletin liderisiniz siz. Savunmayı neyle yaparsınız? Orduyla yaparsınız değil mi? Eğer ordunuz yoksa savunmayı yapamazsınız. Buna dikkat edin. Şimdi biz neyi arayacağız? Osmanlı'yı savunmasız bırakmaya yönelik bir madde arayacağız. Okuyalım. Aşağıda bin dokuz yüz on sekiz tarihli Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bazı maddeleri verilmiştir. İlk öncül, Toros tünelleri İtilaf Devletleri tarafından işgal olunacaktır. Buradaki amaç ne? Yeni bir direnişin ortaya çıkmasını engellemektir. Çünkü tünelleri kullanarak gizli bir şekilde direnebilir Anadolu halkı değil mi? Bunun önlemini almaya çalışmışlar. Eledik, eledik, eledik. Sınırların korunması ve iç güvenliğin sağlanması dışındaki Osmanlı ordusu terhis edilecek. Yani askerler ordudan çekilecek. Asker yoksa sen savunmayı yapamazsın değil mi? Askerlerle sen savunmayı yaparsın. Orduyla savunmayı yaparsın. Ama senin ordun terhis edilmişse savunmayı yapamazsın. Bunu aldık. Demir yolları İtilaf Devletleri'nin denetimine bırakılacaktır. Ulaşım burada denetim altına alınmış. Yine gizli bir şekilde direnişin yapılmasını engelliyor İtilaf Devletleri. Ama direnişin önüne geçecekler mi? Hiçbir şekilde direnişin önüne geçemeyecekler. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Mondros Ateşkes Antlaşması'yla Osmanlı Devleti fiilen sona ermiştir sevgili arkadaşlarım. Buna dikkat etmemiz lazım. Mondros'la fiilen, Mudanya ile hukuken, saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı resmen sona ermiştir.
Beşinci sorumuz. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın bu maddelerine göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Madde bir. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Madde iki. Devletin başkenti Ankara, dili Türkçe, dini İslam'dır. Madde üç. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Tek tek yorum yapalım. Devletin yönetim şekli belirtilmiştir. Doğru mu? Doğru. Devletin yönetim şekli nedir? Cumhuriyettir. Peki hocam cumhuriyet ne demek? Ulus egemenliğine dayalı devlet biçimi demektir sevgili arkadaşlarım. Yani halk iradesi her zaman ön plandadır. Laik bir anayasa özelliği taşımadığı doğru. Az önce belirtmiştik. Din varsa laiklik yoktur. Devletin dini İslam'dır ibaresini gördüğün yerde bil ki laiklik yoktur. Eğer devletin dini İslam'dır ibaresi kaldırılırsa laiklik yolunda adım atılmıştır. Tamam. Ulus egemenliğine vurgu yapılmıştır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyor değerli arkadaşlarım. Doğru. Demokratik bir yönetim anlayışının benimsendiği. Demokrasiyi biz nereden çıkaracağız? Tabii ki Cumhuriyet'ten çıkaracağız değerli arkadaşlarım. Eğer Cumhuriyet varsa demokrasi de vardır. Çünkü Cumhuriyette halk seçime gider. Cumhurbaşkanını seçer. Tamam mı? Buna dikkat etmemiz lazım. Meclis hükümeti sisteminin benimsendiği. Cumhuriyet varsa artık meclis hükümeti sistemi yoktur. Meclis hükümeti sistemine göre meclisin başkanı hükümetin de başkanıydı. Ama cumhuriyet sisteminde başbakan vardır, cumhurbaşkanı vardır, meclis başkanı vardır. Mesela Cumhuriyet ilan edildikten sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı İsmet İnönü oldu. İlk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk oldu. İlk meclis başkanı Ali Fethi Okyar oldu. Cumhuriyet'in ilanından sonra meclis hükümeti yerini neye bırakacak? Kabine sistemine bırakacak sevgili arkadaşlarım. Anlaştık mı? O yüzden cevabımız E şıkkı. dokuzuncu denemenin sonuna geldik. Bir sonraki paylaşımda onuncu denemeyi çözeceğiz. yirmi dönemi, denemeyi beraber çözeceğiz değerli arkadaşlar. Diğer derslerin çözümünü isteyenler bana yazabilir. Yorum yapın. Ben size yardımı, e, gerekli yardımı yapacağım sevgili arkadaşlarım. Anlaştık mı? Kendinize iyi bakın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.